Sivil,
Gel gel buradayım ben.
Sen bekle bekle bekle.
Ha görmüyor.
sivile nasıl vuruyorsun lan?
Hakan yanımızdan geçtin Hakan. Aman koyayım üç ay. Nereye gidiyorsun?
Bakın beyefendi.
Geldim geldim.
Bok geldin gidin.
Ee,
Adam nerede?
Oo.
Yemeğini, ye yemeğini.
Adam.
Bırak oğlum burada ne kadar ne kadar çekecek sanki? beş dakika.
Allah Allah ya.
En fazla beş dakika tutarsın. Adam bayağıdır burada duruyor. Burada oğlum o kadar duruyor adam bu adam.
Hiçbir şey yapmadım abi ben burada ya. Burada duruyorum.
Tamam, Gel çık hadi.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Gel.
Sağ ol abi.
Faturaları ödemezsen öperim seni.
Abi fatura ne demek ya? Ben sana iki katını ödeyeyim. Canın sağ olsun.
Yüzünü kaydettim yani haberin olsun.
Eyvallah.
O faturalar ödenecek.
Tamam. Biz İstanbul çocuğu değiliz ki altımızda B M W olsun. Biz İzmir çocuğu gibi değiliz ki kolumuzda manita olsun. Biz Adana çocuğuyuz. Bırak da peşimizde polisler koşsun ha.
Allah Allah. İyi, tamam.
He.
Ellemeyin lan bunu, ben bir döveyim. Gel lan kapışak seninle hadi.
Hadi amına. Al. Al. Al.
Ne oldu? Çöpün içine şeye sokayım mı seni?
Al. Al. Al.
Ellerimi ellerimi.
Ellemeyin ellemeyin.
Ellerimi çözsene ellerimi çözsene gel gel.
Ba niye bağırıyorsun?
Oğlum biz dost temsilcisi ya ellerim.
Oğlum bunları döve döve eğiteceğiz. Durun bak, aç kapıyı ben bir gireyim.
Al. Hadi al. He? Aa. Oh.